otuz yıldır yasaklı olanı dillendirmekten, yoksulun, mazlumun yanında olmaktan, sazı, sözü, emeği kutsamaktan, eşit yurttaşlık, layık eğitim, layık yaşam talebimizi dillendirmekten hiç vazgeçmedik, vazgeçmeyeceğiz. Her lokmada paylaşmayı, her türkünün ardında bir tarihi, her deyişin içinde bir adaleti savunduk. Bugün burada bir konser dinlemeye değil, bir yolculuğun onurlu hikayesine tanıklık etmeye geldik.
Ve biz buradayız. Buradayız çünkü Madımak hala yanıyor. Buradayız çünkü adalet hala eksik. Eşit yurttaşlık hala sağlanamadı. Bu ülkede Aleviler hala yok sayılıyor. Cemevlerimiz ibadethane olarak kabul edilmiyor. Yolumuz görmezden geliniyor. Ama biz susmuyoruz. Çünkü biz bu ülkenin asil unsurlarıyız. Bu toprağın inancıyız, kültürüyüz, vicdanıyız. Ve biz sadece kendimiz için değil, bu coğrafyanın bütün mazlumları için konuşuyoruz. Her gün bu ülkede kadınlar katlediliyor. Adalet sistemi kör, toplum sağır. Ama biz susmayacağız. Bir kadın daha eksik kalmasın diye buradayız. Her gün hayvanlar sokak ortasında zehirleniyor, işkenceye uğruyor. Biz buna da sessiz kalmıyoruz. Çünkü vicdan yalnızca insana değil, her canlıya karşı sorumluluktur. Can, candır. Sesi çıkan ya da çıkmayan. Ve biz biliyoruz ki acının dini, dili, mezhebi olmaz. Suriye'de Aleviler soykırıma uğruyor. Göçe zorlanıyor. Biz sınırların ötesindeki canların da sesi olmaya devam edeceğiz. Çünkü Alevilik sınır tanımaz. Canların sesi olmaya devam edeceğiz. İnanç da, insanlık da evrenseldir. Laiklik yaşasın, kardeşlik büyüsün, barış kazansın istiyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki laiklik sadece bizim meselemiz değil, hepimizin güvencesidir. Barış sadece bir sözcük değil, yaşanacak güzel bir geleceğin güvencesidir. Ve bizler hepimiz birlikte o güzel geleceği kuracağız.
Bugün burada sadece sahnede müzik çalmıyor. Bu sahnede otuz yılın alın teri, gözyaşı, neşesi, aşkı çalıyor. Bu sahnede biz varız. Yol var, aşk var, mücadele var.
Bugün ben birini gördüm, birine eşi güldür gül, birine eşi güldür gül. Eğildim yüzümü sürdüm, birine eteği güldür gül, birine eteği güldür gül. Gülden terazi yaparlar, gülü gül ile tartarlar, gülü gül ile tartarlar. Gül alırlar, gül satarlar, çarşı pazarı güldür gül, çarşı pazarı güldür gül. Gülden değirmeni döner, onun ile gülünür, onun ile gülünür. Akar arkı döner çarkı, bendi pınarı güldür gül, bendi pınarı güldür gül. Gel ha gel ha can nesimi, dostun nefesi güldür gül, dostun nefesi güldür gül. Şu öten garip bülbülün Derdi figanı bülbüldür, derdi figanı güldür gül, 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 derdi figanı güldür.
Sesiz etmez elveda. Lo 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 le le le. Leli yani du sessiz etmez elveda. Lo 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 le le le.
Ele ane ikli buzavay serre sigave lo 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 le le le. Teşekkürler.
Geldiğimizde otlar yemyeşildi ve kuzeydeydi güneş. Kömür deposu boşaldı işte, mama sonbahar geldi. Geldiğimizde otlar yemyeşil ve kuzeydeydi güneş. Kömür deposu boşaldı işte, mama sonbahar geldi. Güneş altında uçaklar geçen sonbahara bakıyorlar. Şirin şirin gecekondu evleri Samsun asfaltında otomobiller. Ne güzeldi yollarda olmak şimdi. Güneş altında geçen sonbahara bakıyorlar. Şirin şirin gecekondu evleri Samsun asfaltında otomobiller. Ne güzeldi yollarda olmak şimdi. Ne güzeldi yollarda olmak şimdi.